Hepinize merhaba arkadaşlar. Nursen Yeşilmen Çılgın. Hemen hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size kedimi dün demiştim göstereceğim. Ay 2 gün müydü? Dün müydü? Şimdi onu göstereceğim. Başlayalım. Ha, durun size Doritos yarışması teklif edeceğim. Hem sınıf arkadaşım hem komşum hem de arkadaşım bu. Ömür. Söyle.
Ömür.
Bilgiç. Evet. Şimdi size kedimizi uyuyor kedimiz.
Uyuyan kedimizi. Uyuyan.
Çok huysuz. Adı Güneş. Bak.
Kız bir de.
Evet kız. Bak suyu burada. Şu kızım. Bak burada kim var? Kızım bak. Selam ver.
Yatacak Eymen bırak.
Selam ver. Selam versene. Selam ver. Hadi selam. Çok uykusu gelmiş arkadaşlar. Suyu da burada göstereyim. Ben de içeyim mi?
Ha. Eymen hani Doritos yiyoruz ki?
Şimdi teklif edeceğiz. Acaba kabul edecek mi? Bize Doritos alacaksın. Bir de sonra bizim evimize gel.
Sen al. Sen al.
Tamam. Kanalın sahibi ben olduğum için ben alacağım. Ama sen bize geleceksin.
Şimdi babanı ara alsın.
Arkadaşlar bu salak mı? Videoyu kapatalım öyle. Size kedimi
Eğer şimdi yapacağız, atacağız.
şimdi değil bakarız.
Alacağım bak.
Bak.
Çekil oradan alacağım çekil.
Alma şimdi kediyi. Şimdi ya dur arkadaşlar.
Tamam.
Kedimi ya ellemesene dur uyuyor kedicağız. Bak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi
Ya seveyim mi ben? Hem yatı.
arkadaşlar. Şimdi dur.
Ya Eymen bırak.
Ya tamam dur. Güneş için like atın, abone olun ve yorum yazın. Anlaşıldı mı? Ne olur. Sen kanalın var mıydı? Vardı ama kapattı bu. İşte güneşle benim için ne olur? Ne olur? Ne olur? Bak bu tatlı şey için. Tatlı şey. Ne olur abone olun kanalıma. Benim kanalıma abone olun. Like atın. Ve bye.